Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarım, yanımda Cem Başkanım var, Cem abim var. <laughs> Bugün de etkinlikte yine beraberiz. Geçen TBD'nin düzenlediği etkinlik gerçekten şeydi. Artık üzerine kata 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 gökyüzüne kadar geldik. Bugün burada da çok güzel bir etkinlik var. Öncelikle bir önceki etkinliğimizde TBD'nin düzenlediği, derneğimizin düzenlediği 8. Turizm Teknolojileri Günü etkinliği için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim katılmanız için. Bahsettiğin gibi üstüne kata kata gelen bir etkinlikti. O gün böyle stresten, yorgunluktan artık o kadar böyle şey oldu ki konuşamadık bile.
Evet.
Ama hani şu an tabii başka bir etkinliğe katılmak beni rahatlatıyor. <laughs> Çünkü o kadar stres yok, evet.
Katılımcı olmak.
Ama dediğiniz gibi güzel bir etkinlik oldu sayenizde. Katılımcılarımızla birlikte. 9.suna da güzel bir ışık oldu. Sonra sponsor firmalarımızdan aldığımız geri dönüşüm oydu. Hatta bugün dolaşırken bile abi 9. ne zaman diye soruyorlar.
Harika.
Ekim ayında 9.sunu <laughs> düzenliyoruz diyorum şimdiden.
Evet ya, ben de etkinlikteki başlangıç konuşmasını 9. tekrarda ancak söyleyebildim. Çok heyecanlı, çok güzel bir gündü. Burada da aynı şeyi çok hissediyorum. Yani yıllardır uğraştığımız bir konu. İşte bilişimciler olarak toplanalım, bir şeyler yapalım, organizasyonlar yapalım, bir araya gelelim. Artık şehrin bir sürü etkinliği oldu. Çok mutluyuz.
Evet.
Hep konuşuyorduk beraber abi.
Evet. Ben etkinlikten sonra bugüne kadar hep etkinlik üzerine etkinlik geldi.
Evet.
1 Kasım'da Ansiyat'ın girişimcilik etkinliği vardı. Çok da güzel bir etkinlik oldu.
Evet. 29 Ekim'de Atso.
Evet, 29 Ekim günü, 1 Kasım günü sabah Ansiyat'ın o etkinliğinden sonra kök ödüllerine gittik ki artık hani işin nirvanasına çıktığımız bir ödüldü diyebilirim size.
Pardon. Akşam doğru.
Ödül töreni diyebilirim size. Gerçekten çok keyifli oldu. Ali Başkanıma çok çok teşekkür ederim.
Evet, buradan selamlarımızı.
Antalya'ya yakışır bir etkinlik oldu sayesinde. Her zaman söylüyorum zaten, vizyonu çok farklı Ali Bey'in. O da hakikaten bunu da yansıttı ve dolu dolu bir etkinlik daha yaşadık. Ertesi günü bizim mentörlük eğitimleri vardı. Ansiyat'ın düzenlediği yine Baka'yla ilgili ortaklaşa yaptığı ve İbrahim Yavuz Bey'in, müdürümün, Teknokent müdürümüzün sponsorluğunda, himayesinde olan bir etkinlikti. O da çok güzel bir şey var. Oradaki asıl da amaç şu, Antalya'da bilişim sektörüyle uğraşanlara ve yazılım yapacaklara mentor havuzu oluşturmaktı ki o da güzel bir şey olacak. Çünkü biliyorsunuz hep böyle projeler üretiliyor, herhangi bir şey üretiliyor ama karşılığında bunları böyle bir mentörle ve melek yatırımcıyla buluşturmak konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyorduk. O konuyu da biraz daha çözmüş gibi olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü güzel şeyler olacak oradan da. Ertesi gün burası işte.
Evet.
Hani bugün de buradayız.
Şehrimiz var.
Şehrimiz evet. Yani Antalya'dan başlayan Manavgat'a kadar uzanan bir böyle bilişim festivali gibi bir şey oldu.
Evet.
Artık buradan da 15 Aralık'taki o büyük etkinliğe uzanırız. ABZ'ye, Akdeniz Bilişim Zirvesi'ne, sevgili Emrah'ın evet etkinliğine onu yapacağız.
Evet. O da çok büyük etkinlik. Evet, buradan.
Bugün bir de öğleden sonra bir etkinliğimiz var. Ona yetişmeye çalışacağım buradan da. GCI'nin yapmış olduğu bir etkinlik. O da Muratpaşa Belediyesi ile yapıyor. Ben söylerken artık yorulmaya başladım ki.
Evet. Arada bir de çok özür dilerim. 24-25 Kasım'da Türkiye Bilişim Derneği Genel Merkezimizin Belek'te düzenlediği Kamu BİMY var.
Evet, bir de o var. Tabii yani o da işin şeyi tabii.
Evet artık.
<laughs> O bizim etkinlik olduğu için artık onun reklamını yapmayayım dedim ben. Ama üst üste böyle etkinlikler ve şeyler geldikçe güzel oluyor. Üçüncü T'yi hep konuştuğum bir olay vardı biliyorsunuz. Turizm tarımdan sonra üçüncü T teknolojiyi Antalya'ya yerleştirme adına çalışan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum ben.
Evet. Evet. Başkanım biz de çok teşekkür ederiz. Hem emekleriniz için hem bugünkü etkinlikte katılmanız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sevgili Burak ve ekibi güzel bir çalışma yapmışlar. Güzel etkinlik, güzel firmalar var. Firmalarla görüştük. Şimdi dolaşıyoruz. Aşağı biraz sonra etkinliğe katılacağız. Konuşmacılar falan geldi. Böyle etkinliklerde olmak ve dahil olmak da çok büyük bir keyif. Çünkü ciddi bir network ağımız oluşuyor. İnsanlarla tanışıyoruz. Tanışmadığım, bilmediğim birçok firma var burada. Birebir gittim, tanışmak fırsatı yakaladım. Bunlar bizim sektörümüzden olan insanlar. Hep beraber bir iş yapacağımız insanlar. Bugün bir şey olabilir ama yarın farklı noktalarda karşı karşıya çıkacağımızı tahmin ediyorum. Tabii bunlar da güzel şeyler sonuçta.
Evet.
Hep birlikte olmak, o yansıtmaya çalıştığımız bir güç var ya, birleştirici güç.
Birlikte olmak. Evet. Birleştirici güç.
Onun adına biz elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. İşte bunun reklamını da siz yapacaksınız, tanıtımını siz yapacaksınız.
Elimizden geldiğince.
Evet, çok teşekkür ederim. Bir de hani bilişim profesyonelleri olarak ben her etkinlikte görüyorum sizi. Bu da büyük bir keyif bizim için. Çünkü Antalya'ya özgü böyle bir markanın artık daha doğrusu firmanın markalaşması bizim için büyük bir güzellikte. Sen zaten yıllardır bizim biliyorsun üyemizsin, şeyimizsin. Hani o konuda beraberiz zaten, şeyimiz yok.
Beraberiz.
Dolayısıyla güzel şeyler olacağını tahmin ediyorum.
Evet. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere.
Görüşürüz.